Neler geldi garip başa, dertkilendim toprak taşa. Neler geldi garip başa, dertkilendim toprak taşa. Emmi dayı ve kardeşa, ta gönülden kırıldım ben. Emmi dayı ve kardeşa, ta gönülden kırıldım ben. Gündüz soğuk, gece ayaz, kışa benzer her geçen yaz. En sonunda bak bembeyaz, bir kefene sarıldım ben. Gündüz soğuk, gece ayaz, kışa benzer her geçen yaz. En sonunda bak bembeyaz, bir kefene sarıldım ben.